MEV Koleji Özel Güzelbahçe Okulları sunar. Radyo Tiyatrosu. Öğrenciyiz Biz. Derleyen ve yöneten Aysel Güzel. Efektör Serhat Yeken. Oynayanlar MEV Koleji 4. sınıf öğrencileri.
Kanka, dünkü sınavın nasıl geçti?
Çok iyiydi. Bütün soruları yaptım.
Nasıl yani? Hepsini yaptın mı?
Evet, bütün soruları yazdım.
Üçüncü soru neydi?
Bilmiyorum.
Nasıl yani? Hani hepsini yapmıştın?
Hepsine de bilmiyorum yazdım.
Ne yapıyorsun öyle? Neler karalıyorsun?
Karalamıyorum. Bak melek resmi yaptım.
Bakayım ama bu meleğin üç tane kanadı var.
Ne olmuş üç kanadı varsa?
Sen hiç üç kanatlı melek gördün mü?
Peki sen hiç iki kanatlısını gördün mü?
Sen büyüyünce ne hayal ediyorsun? Yani okul bitince ne olacaksın?
Vallahi mutlu olacağım kesin.
Vallahi ben de kanka.
Sen onu bunu bırak da ben sınavdan 100 alacağım.
Nereden biliyorsun?
Hoca adını yazana 5 puan vereceğim dedi.
E
Adımı 20 kere yazdım.
Dikkat! Öğretmenim sınıfımız 20 kişiyle dersiniz hazırdır.
Rahat. Hazır ol. Dirsek teması sıraya geç. Karın içeri. Baş dik. Önüne bak yavrum, önüne bak. Konuşma. Sporcu dediğin disiplinli olur. Düzgün fizikli olur. Bakın bana. Şimdi ısınma hareketleriyle derse başlıyoruz. Beni taklit edin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oo, merhaba Rıfat Bey.
Oo,
Merhaba Rıfat Bey.
Çocuğum ne yapıyorsunuz?
Çocuğum ne yapıyorsunuz?
Kızdırmayın beni.
Kızdırmayın beni.
Bak kızdırmayın beni diyorum.
Bak kızdırmayın beni diyorum.
Söylediklerimi söylemeyin, yaptıklarımı yapın dedim size canım ya.
He.
Bugün size uzak doğu sporları hakkında bilgi vereceğim. Bu spor iç ve dış bütünlüğü sağlayan, konsantrasyon gerektiren bir spordur.
Bak şimdi nasıl kaynatıyorum dersi. Hocam siz eskiden çok iyi güreşiyor musunuz? Bize güreşle ilgili anıtı anlatıyordunuz ya.
Heh. Şimdi hatırladım. Bir gün yine dağda geziyorum. Karşıma bir ayı çıktı. Ayı beni görünce başladı peşreve. 2 saatlik bir peşrevden sonra tutuştuk güreşe. Ayı bana bir sarıldı, omuzladığım gibi çaldım ayıyı. Yerde derken boğuşuyoruz. Ayıyla tam 3 gün güreştik, yenişemedik. Ayı sağ ol hocam dedi, selamlaştık gitti.
Hocam ben ayı değilim ya. Bırakın da gideyim. Çaktırmadan dövüyor musunuz yoksa ya?
Hocam siz ne yaptınız ya, koskoca ayıyı nasıl yola getirdiniz?
Sanırım anlamışsınızdır. Neyse çocuklar, bu yıl dersin sistemini tamamen değiştiriyorum. İçinde felsefesi olan bir sisteme dönüyoruz. Bütün dünyayı saran, uzak doğudan ve çıkan ve felsefesi olan bu sporun adı nedir?
Korona olabilir mi?
Ne? Cevap verin.
Söyleyinceye kadar çatlatır adam valla.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güreş olmasın.
Saçmalama, biraz ipucu vereyim. Hani böyle yav yav heya.
He anladım, boks.
Deli etme beni. Hani yavrucuğum televizyonda da oynadı.
Çukur.
Değil. Hani hocası var böyle.
He, mucize doktor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ha, tabii buyurun.
Kung Fu.
Bravo, tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim hocam. Vallahi çok iyi anlattınız.
Hocam gerçekten çok iyi anlattınız. Ben bile anladım.
Söyle bakalım, dik durunca kan ayaklarımıza dolmuyor da baş aşağı durunca neden kafamıza kan doluyor?
Neden olacak? Ayaklarımız kafamız gibi boş değil de ondan. Babam hep öyle der.
Senin baban ne iş yapar?
Annem ne iş gösterirse onu yapar efendim.
Zavallı adam. Neyse derse dönelim. Kung Fu'nun bir matematiği vardır. Tıpkı hayatın olduğu gibi.
Of, yapmayın hocam. Burada da matematik.
Matematik hayatın merkezidir evladım. Anlaşılan senin matematikle hiç alakan yok.
Yok, ben çok iyiyim matematikte de arkadaşlar için söyledim.
Söyle bakalım, 6 kere 6 kaç eder?
39.
6 kere 6 diyorum.
39.
Bak son kez soruyorum. 6 kere 6 kaç eder?
36 eder öğretmenim.
Az önce neden söylemedin?
Öğretmenim, pazarlık edersiniz sandım.
Sen söyle bakalım yavrum. Kasaptan bir kuzu aldım, 5'e bölünürse ne olur?
5 parça olur öğretmenim.
20'ye bölersek?
Tabii 20 parça olur.
Aferin. 500'e bölersek?
Sizin gibi kıyma olur öğretmenim.
Susun yeter artık. Kendi dersimize geçiyoruz. Söyleyin bakalım. Cesaret nedir?
Ya ben söyleyeyim öğretmenim ben.
Söyle bakalım.
Öğretmenim bir şeyi bilmediği halde biliyormuş gibi yapıp soru cevaplamaya çalışmaktır öğretmenim.
Yeter. Kesin artık. Ben bizzat uzak doğuda bu sporun eğitimini aldım. Kıyafetimi getirin.
Hocam ne kadar uzak?
Şu kadar değil mi hocam?
Yuh ya, o kadar olur mu?
Bugün haritadan ölçtüm. Tam olarak bu kadar.
Getirdim kıyafetinizi hocam.
Anneme kaç defa söyledim bunu siyahlarla yıkama diye. Beyaz kuşak yine simsiyah olmuş.
Hocam siyah kuşak mısınız? Ben bir filmde görmüştüm. Usta karateciler siyah kuşak takarmış.
Ne? Siyah mı? He tabii siyah kuşağım, ne sandınız?
Hocam şimdi bize bir karate gösterisi mi sunacaksınız yoksa kiremit falan mı kıracaksınız?
Tabii şimdi yaparım da okul bahçesine nereden bulacağız kiremidi?
Hocam ben getiririm. Okul çatısının tamiri var da.
Olur mu öyle bir tanecik bizim hocamıza? Ben gidip iki tane daha getireyim.
Hocam kırarsanız rekorlar kitabına girersiniz. Kiremitleri parçalayan ilk Türk beden eğitimi öğretmeni olursunuz. Okul kapısına resminiz asılır valla.
Şimdi çocuklar kırarım da kiremitleri parçalayıp okul bahçesini kirletmeyelim.
Olur mu öğretmenim? Biz temizleriz.
En büyük öğretmen.
Tamam tamam, sessizlik. Şimdi dikkatle durun ve beni izleyin. Ya! Ah! Ne bakıyorsunuz? Beni çabuk doktora götürün. Elim kırıldı.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor.
Yaşanmıyor.
Aşk bu olsa.
Sayın veliler, veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi sırayla gelip çocuklarımızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun.
Hocam Kerim'in durumu nasıl?
Çok kötü. Siz bunu okutmayın boş yere.
Niye?
Niye olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkenti nere diye sordum. Türkiye'nin başkenti Payas'tır dedi.
Vay tembel vay. Vallahi hocam inanın o kadar da anlattım Türkiye'nin başkenti dört yoldur diye.
Hocam, biz Emine'nin anne ve babasıyız.
Oo, Emine çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi? Bey, görüyor musun? Kızımız zekasını benden almış.
Ondan hiç şüphem yok. Çünkü benim zekam yerimde duruyor.
Ayrıca çok saygılı, karakteri çok düzgün.
Hocam karakteri boş ver, dersi nasıl sen onu söyle.
Nasıl olur, hiç öyle düşünülür mü? Sadece biraz fazla konuşuyor.
Ah ah hocam. Siz bir de annesine bir cevcez alıp evlendiğim günden beri daha hiç susmadı.
Hocam ben Ziya'nın annesiyim.
Ha şu kopyacı Ziya. Geçen yazılı yaptım, arkadaşı 3. soruya bilmiyorum yazmış. Kendisi ben de bilmiyorum yazmış.
Vay haylazlar vay. İki kişi kafa kafaya verdiniz. Bir soruyu yapamadınız mı? Siz merak etmeyin hocam. Ben ikisinin de kulağını çekerim. Bir dahaki yazılıda doğru yaparlar.
Öğretmenim, ben Yeliz'in annesiyim.
Yeliz her soruya evet cevabını veriyor.
Evet hocam.
Bu sorduğumuz soruyu anladığını göstermiyor. Yani anladığı için evet demiyor.
Evet hocam.
Sizin evde de sorulara cevap verirken eylem kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Bari tamam hocam deseydiniz.
Ay evet hocam, ben de çok evet diyorum ya. Evet.
Hocam ben Murat'ın annesiyim.
Ben anlayamam gitti. Bir gün ödev yapıyor, bir gün yapmıyor.
Hocam pazartesi çarşamba günleri dizim var. Onları izlerken yapamıyorum.
Ne diyorsunuz siz?
Hocam ben çok ilgili bir veliyim. Her gün durumunu soruyorum.
Ben sizinle ilk kez karşılaşıyorum.
Yok ben travma oluşmasın diye size değil kendisine soruyorum pedagogu öyle dedi.
Pedagog.
Elbette hocam hayata karşı dirençli olsun diye pedagogla beraber büyütüyoruz.
İyi de hanımefendi oynamıyor, konuşmuyor, koşmuyor, korkuyor, kaygılanıyor. Bu mu hayata karşı dirençli?
Ama hocam ne yapıyorsunuz? Travma olur demeyin orada. Yerin kulağı vardır.
Ay yeter artık. Veli toplantısı falan yok. Biz neden çocuklarımızı suçluyoruz ki? Sorunun temeli belli.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar ziyan. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisine.